Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Nuh Aleyhisselam'ın zürriyeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, biz Nuh'un zürriyetini baki kıldık. Saffat 77 ayetini tefsir ederken onun devamlı ve baki olan zürriyetini Sam, Ham ve Yafes olduğunu beyan etmiştir. Vehb bin Münebbih ise Arap, Fars ve Rumların atasını Sam, Sudanların atasını Ham, Türkler ile Yecüc ve Mecüc'ün atalarını Yafes olduğunu söylüyor. Bir rivayete göre Kiptiler Ham'ın oğlu Küt'ün çocuklarından üremişlerdir. Ham'ın neslinin siyahı olmasının sebebi ise şudur. Nuh Aleyhisselam uyuduğu zaman avret yeri açılmıştı. Ham babasının bu durumunu gördüğü halde onun avret yerini örtmemişti. Diğer iki oğlu Sam ile Yafes babalarının avret yerlerini görür görmez hemen üzerine bir elbise atarak örtmüşler. Nuh Aleyhisselam uyanınca Ham ile diğer iki kardeşinin yaptıklarını öğrendi. Ham'ın aleyhine, Sam ile Yafes'in de lehine duada bulundu. İbn İshak anlatıyor. Hz. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Sam'ın hanımı Sulb, Betavil bin Mahvil bin Hanuh bin Kayn bin Adem'in kızıdır. Sam'ın bu hanımından Erfahşed, Esved, Lavet ve İrem adında oğlan çocukları dünyaya gelmiştir. Fakat ben İrem'in Erfahşed ve kardeşleriyle bir anneden olup olmadıklarını bilmiyorum. Sam'ın oğlu Laved'in çocukları ise Fars, Cürcan, Tasni ve Amalika'nın atası olan Amlik'tir. Şam'da kendilerine Kenaniler denilen zalim ve cebbar kimseler ile Mısır firavunları Casim adıyla bilinen Bahreyn ve Uman ahalisi bunlardandı. Yemame ile Şehir arasında bulunan Remi topraklarında kösebe çadır halkı olarak yaşayan Laved'in soyundan gelen Emmoğulları da bunlardandı. Onlar bu bölgede çoğalmışlardı. Fakat işlemiş oldukları bir günah yüzünden helak oldular. Gerilerinde ise kendilerine Nesnas denilen küçük bir grup kaldı. Yemame'de yerleşen Tasım sülalesi ise Bahreyn'e kadar uzamışlar. Tasım, Emini ve Caşini Arap kavminde olup dilleri ise Arapçaydı. Daha Yesrib şehri kurulmazdan önce Abil buraya gelmişti. Ama İlka mensup olanlar da Sanam'ın adı konmazdan önce Sana bölgesine inmişlerdi. Hatta onların bir kısmı Yesrib'e gelerek Abil'i oradan sürüp çıkarmışlar ve Cuhve denilen yere inip yerleşmişler. Üzerlerine boşanan bir sel yüzünden helak oldukları için burasına Cuhve adı verilmişti. Sam'ın oğlu İrem'in Avd, Gasir ve Havil adında üç oğlu oldu. Avd'ın Gasir, Ad ve Abu adlarında üç oğlu dünyaya geldi. İrem'in oğlu Gasir'den ise Semud ve Cedis doğdu. Bunlar Arap olup Arapçanın Mudali lehçesiyle konuşurlardı. Araplar bu kavimlere Cürhüme el-Arabul Aribe derlerdi. Yine Araplar kendi aralarında yaşadıkları bir sırada Arapça konuşmayı öğrendikleri için İsmail oğullarına El-Arabul Mütearibe derlerdi. Ad kavmi Remi'den Hadramet'e kadar, Semud ise Hicaz ile Şam arasında bulunan Hicr bölgesinde Vadil Kura yani Mekke'ye kadar olan yerlerde ikamet edip yerleşmişler. Cadis de Tasma iltihak edip onlarla birlikte o gün için adı Cev olan Yemame'den Bahreyn'e kadar olan kısımda ikamet ediyorlardı. Caşim topluluğu ise Uman'da kalıyordu. Nabat ahalisi Nabit bin Maş bin İrem Sam'ın çocuklarından meydana gelmiş, Farslar ise Fars bin Tireş bin Masur bin Sam'ın oğullarından türemişler. Sam'ın oğlu Erfahşed Kaynan adında bir oğlu oldu. Kaynan sihir ile meşgul olurdu. Sonra Kaynan'ın da Salih bin Erfahşed şeceresiyle anılan bir oğlu dünyaya geldi. Kaynan sihirle meşgul olduğu için Tevrat'ta bu şecerede ismi zikredilmedi. Salih'ten ise Gabir, Gabir'den de Falak dünyaya geldi. Falak kelimesinin manası taksim edene bölen demektir. Onun bu adı alması yeryüzünün onun döneminde bölünmesinden ve dillerin onun zamanında karışmasından ileri gelmektedir. Ayrıca Gabir'in bir de Kahtan adında bir oğlu daha dünyaya geldi. Kahtan'ın da biri Yarub, diğeri Yaksan adında iki oğlu oldu. Bunlar Yemen'e yerleştiler. Yemen'e ilk yerleşen ve laneti icabettirecek bir şey yapmadın manasında Ebeylane cümlesiyle ilk selamlanan hükümdar Kahtan'dır. Gabir'in oğlu Falak'dan Erğu, Erğu'dan Saruğ, Saruğ'dan Nahur, Nahur'dan Tarah yani Arapçadaki adıyla Azer, Azer'den Hz. İbrahim Aleyhisselam dünyaya gelmişti. Ayrıca Erfahşed'in Nemrut adında bir oğlu daha doğmuştu. Bir rivayete göre Nemrut'un nesep şeceresi Nemrut bin Kevş bin Ham bin Nuh'tur. Hişam el-Kelb ise bu konuda şunları söylüyor.
Hindi ve Sindliler Tekvir bin Yaktin bin Gabir bin Salih bin Erfaşet bin Sam bin Nuh'un oğullarıdır. Cürhum ise Yaktin bin Gabir'in çocuklarından üremiştir. Hadrav Mehde ve Yakmin oğludur. Nesebi Hz. İsmail Aleyhisselam'ın soyundan başkasına nispet edenlere göre Yaktin ile Kahtan aynı kişidir. Sımhace ve Kutame'nin haricindeki Berberi ahalisi ise Semila bin Marib bin Faran bin Amr bin Amlik bin Lavet bin Sani bin Nuh'un çocuklarıdır. Sımhace ile Kutame ise İfrikiş bin Saif bin Sebe'nin oğullarıdır. Hz. Nuh'un oğlu Yafes'in ise Camir, Mua, Murek, Buvan, Fuba, Maşic ve Tireş adlarındaki oğulları dünyaya gelmiştir. Bir görüşe göre Canir'in evladından Fars hükümdarları dünyaya gelmiş, Türkler ve Hazarlar Tireş'in çocuklarından, Üşban ahalisi Maşic'in çocuklarından, Yecüc ve Mecuc Muam çocuklarından, Sakalibe yani Bulgarlar ve Burcan ahalisi de Buvan'ın çocuklarından üretmişlerdi. Üşban ahalisi eski çağlarda İsa bin İshak'ın çocukları ve başkaları gelip yerleşmeden önce Rum topraklarında yaşarlardı. Hz. Nuh'un üç oğlu Sam, Ham ve Yafes'ten türeyen her kavim ayrı ayrı ülkelere dağılarak yerleştiler ve başkalarını bu topraktan sürüp çıkardılar. Şecereleri Layit İbn Yunan bin Yafes bin Nuh'u olan Rumlar da Yafes'in çocuklarından üremişler. Hz. Nuh'un oğlu Hanım Misraim, Kevş, Kut ve Kenan adlarında dört oğlu olmuştu. Han'ın oğlu Kevş'ten Nemrut dünyaya gelmişti. Bir rivayete göre Nemrut'un Sam'ın oğullarından olduğu söylenir. Hanım çocuklarının geri kalanları ise Nuba, Habeş ve Zencibar sahillerine gidip yerleşmişlerdi. Berberi ahalisiyle Kipitlerin Misraim'in çocuklarından üredikleri de rivayet edilmektedir. Rivayete göre Kut, Sind ve Hind'e giderek oraya yerleşmiş, buraların halkı ise onun çocuklarından üremişlerdi. Kenan oğullarının bir kısmı Şam'a gitmiş, sonra İsrailoğulları Şam'a gelip onları öldürmüşler. Sağ kalanları ise sürüp çıkarmışlar. Böylece Şam İsrailoğullarının eline geçmişti. Daha sonra İsrailoğullarının üzerine yürüyen Rumlar çok azı hariç olmak üzere onların bir kısmını öldürmüşler. Geri kalan kısmı ise Irak'a sürmüşler. Neticede Arapların gelmesiyle Şam onların eline geçmişti.
Ad kavmine kendi zamanlarında Ad-ı İrem denilirdi. Ad kavmi helak olduktan sonra Semud kavmine Semud-u İrem denildi. Tevrat ehline göre Erfahşed dünyaya geldiği zaman babası Sam 102 yaşındaydı. Erfahşed'in babası San'ı 600 yıl yaşamıştı. Erfahşed 35 yaşındayken oğlu Kaynan doğmuştu. Erfahşed de 438 yıl yaşamıştı. Kaynan 39 yaşındayken Şalih adındaki oğlu dünyaya gelmişti. Fakat yukarıda da anlattığımız üzere Kaynan sihirbaz olduğu için ilahi kitaplarda ömründen bahsedilmemişti. Gabir doğduğu zaman babası Şalih 30 yaşındaydı. Şalih 433 yıl yaşamıştı. Gabir'in Falak ve Çahtan adında iki oğlu dünyaya gelmişti. Tufandan 140 yıl sonra Falak doğmuştur. Babası Gabir ise 474 yıl yaşamıştır. Falak 30 yaşındayken oğlu Erğu doğmuştur. Babası Falak ise 239 yıl yaşamıştır. Erğu 32 yaşındayken oğlu Saruh dünyaya gelmiştir. Erğu 239 yıl yaşamıştır. Saruh 30 yaşındayken oğlu Nahur doğmuştur. Babası Saruh ise 230 yıl yaşamıştır. Nahur 27 yaşındayken İbrahim Aleyhisselam'ın babası olan oğlu Tarah yani Azer dünyaya gelmiştir. Nahur 248 yıl yaşamıştır. Tarah'tan İbrahim Aleyhisselam doğmuştur. Tufan hadisesi ile Hz. İbrahim'in doğumu arasında geçen zaman ise 1200 yıl 63 yıldır. Bu sırada Hz. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışının üzerinden 3337 yıl geçmişti. Gabir'in oğlu Çahtan'dan Yarub, Yarub'dan Yeşsüb, Yeşsüb'den Sebe, Sebet'ten Himyer, Kehlan, Amr, Eş'ar, Emmar ve Mür, Amr'dan Adı, Adi'den Lalim ve Cüzam dünyaya gelmişlerdir. Efridun'un hükümdarlığı. Eşkıyanın oğlu Efridun Cemşid'in soyundan gelmiştir. Fars nesep alimlerinden bazıları Dahhak'ı yenip mülk ve devletini elinden alan Efridun'un Hz. Nuh Aleyhisselam'ın kendisi olduğunun, diğer bazıları ise Efridun'un Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'de zikrettiği Hz. İbrahim ile macerası olan Zülkarneyn'in kendisi olduğunu iddia ederler. Benim Efridun'un burada zikrettiğimin sebebi onun üç oğlunun kıssalarının ileride bahsedileceği üzere Hz. Nuh'un kıssasına benzemesi, hal ve gidişatının güzelliği, Dahhak'ın onun tarafından öldürülmüş bulunması, ayrıca bir rivayete göre Dahhak'ın Pelak'ın Hz. Nuh'un tarafından olduğu iddiası gibi hususlara dayanmaktadır. Geri kalan diğer Fars nesep alimleri ise Efridun'un nesebini hükümdar Cemşid'e nispet ederler. Cemşid ile Efridun arasında 10 batında 10 ata gelip geçmiş, Dahak'tan korktukları için de hepsi eşkıyan adım almış, ancak kendilerine kırmızı renkli veya alaca renkli sığır sahibi eşkıyan gibi verilen lakaplarla birbirlerinden ayırt edilmeleri mümkün olmuştur. İlk önce filleri ehilleştirip onlara binen, katırlar üreten, ördek ve güvercin besleyen, deryak yapan Efridun'dur. Ayrıca o, zulme uğrayanların hakkını korumuş, halka Allah'a ibadet etmeyi, insaflı hareket edip iyilik yapmalarını emretmiş, halkın Dahhak tarafından gasp edilen topraklarını ve diğer şeylerini kendilerine iade etmiş, ancak sahipleri bulunmayan mülk ve toprakları yoksul miskinlere vakfetmiştir. Rivayete göre ilk önce Sufi ismini alan ve tıp ilmiyle meşgul olan kişi Efridun'dur. Efridun'un üç oğlu vardı. Büyük oğlunun adı Şerm, ikincisinin adı Tuc, üçüncüsünün adı ise İrec idi. Kendisinden sonra oğullarının ayrılığa düşeceklerinden korkan Efridun hayatta iken idaresi altında bulunan memleketleri onların arasında üçe taksim etti. Bunu yaparken de onların hisselerine düşen paylarını üzerinde adlarının yazılı bulunduğu okların içerisine yerleştirdi ve her birine kura usulüyle bunlardan birisini almalarını emretti. Neticede Rum ve Mağrip Batı ülkeleri Şerm'e, Türk ve Çin ülkeleri Tuca, Irak, Sind, Hint, Hicaz ve diğer ülkeler de İrec'e isabet etti. Ayrıca Efridun çok sevdiği üçüncü oğlu İrec'e tac ve tahtını da verdi. Efridun öldükten sonra üç oğlu arasında düşmanlık körüklendi. Kendilerinden sonra da bu düşmanlık çocukları arasında sıçradı. Zamanla aralarında kıskançlık hislerinin artması üzerine Tuci ile Şerim kardeşleri İrec'in ve onun iki oğlunun üzerine yürüyüp onları öldürdüler. Sonra bu iki kardeş ülkeleri kendi aralarında taksim ederek 300 yıl saltanat sürdüler. Efridun, Nemrut, Nabat ahalisinden ve başkalarından Sevat bölgesinde kalanların peşlerini takip edip onların ileri gelenlerini yok etti ve izlerini yeryüzünden sildi. Efridun ise 500 yıl saltanat sürdü.